Bu benim yeğenim Ali. Bu da her gün okula götürdüğü çantası. Nereden baksan bir 25-30 kilosu var. Ali, hangi dersler var bunun içinde? Türkçe, bugünkü Türkçe, Türkçe, sosyal, müzik, trafik.
Bugünkü mü? Matematik, Türkçe, sosyal, müzik, trafik.
Tamam. Bakalım çantanda neler var ki bu kadar ağır.
Tamam bakalım.
Bakalım defterlerine. Müzik. Müzik çalışma kitabı. Müzik defteri. Bu da trafik defteri. Trafik güvenliği. Trafik güvenliği ders kitabı. Sosyal bilgiler defteri. Sosyal bilgiler çalışma kitabı. Sosyal bilgiler test kitabı. Bu ne?
Türkçe.
Türkçe defteri.
Türkçe.
Türkçe çalışma kitabı.
Türkçe ders kısmı.
Türkçe ders kısmı.
Türkçe test.
Test defteri.
Matematik test. Matematik öğrenci çalışma kitabı. Matematik defteri.
Matematik defteri. Başka neleri varmış?
Su, kalem kutu.
Uf. Nereden baksanız bir 5 kilosu var. Neden olmasın ki? İçinde bir neler yok ki?
Bir kalem kutu.
Bir kalem kutu. Bir kalem kutu da buraya koymuş. 3 tane kalem kutusu. Islak mendili.
Karamel.
Suyu. Selpağı bakıyoruz.
Serpil. Evet bakalım.
Boş burası.
Bakalım bakalım.
Bakalım. Hırkası. Bu kadar.
<laughs>
Kemeri. <laughs> Dur.